Öncelikle şöyle, birçok aslında sürdürülebilir finansın birçok temel dinamiği İslami finansın temel dinamikleriyle çok bağdaşıyor. Reel ekonominin finansı, risk ve kar paylaşımına dayalı ekonomi modeli, aşırı riskten kaçınma, sosyal finans, zekat, sadaka gibi unsurlar aslında İslami finans ve sürdürülebilir finansın bütünleşiğini ortaya koyuyor. Bu noktada özel sektör açısından baktığımızda aslında yeşil ve sürdürülebilir sukuk ihraçları noktasında çok ciddi bir alternatif finansman kapısı biz burada görebiliyoruz. Çünkü birçok şirket şu anda sukuk ihracıyla alternatif finansman kapısına erişim sağlayabiliyor. E, aynı anda hem konvansiyonel hem de İslami fonlara erişim sağlayarak hem de tematik yeşil fonlara erişim sağlayarak kaynak, aslında kaynak çeşitliliğini artırıyor. E, bu noktada e, sektörde de son dönemlerde özellikle son iki üç yıl içerisinde özel sektör sukuk ihraçlarının ciddi anlamda arttığını görüyoruz. E, çünkü hem maliyet anlamında olsun hem de e, piyasada İslami fonlardaki büyümeye paralel e, burada ihraçların önümüzdeki dönemlerde de artacağını öngörüyoruz. Özellikle sürdürülebilir yeşil e, sukuk ihraçları ve sosyal sukuk ihraçlarının da e, bu minvalde artacağını e, ve e, kurumsal ölçekteki ve KOBİ ölçeğindeki firmaların da bu sektöre e, adım atacağını çok rahatlıkla öngörebiliyoruz. E, İnşallah e, piyasanın önümüzdeki dönemde e, artan bir trendde büyüdüğünü göreceğiz. Gelin geleceği birlikte tasarlayalım.